Kuantum Yayınları T Y T üç Matematik otuz üçüncü soru. Şekildeki yere dik, özdeş iki direk arasında karşılıklı olarak ipler gerilmiş. Yani A B ile şu nokta ve C arası eşit ve on dört metreymiş. A K eşittir dört K C. Şimdi ben B noktasından tam karşıya bir doğru çizdiğimizde bize yeni bir üçgen gelecek. Ben buraya T diyeyim. B T F üçgeni. Şurayı P K'ya altı verdi. Tamamı on dörttü. Buraya sekiz kaldı. Ve aynı zamanda diğer bilgimiz A K eşittir dört K C. Ben buraya T dersem K C'ye A K dört T olacak. Aynı şekilde bunlar birbirine paralel ve dik olduğu için burası T ise burası da T. Burası da dört T. Şimdi B P L üçgeni ile B F T üçgeni arasında benzerlik yapacak olursak. Neydi benzerlik kuralımız? dört T'nin beş T'ye oranı, sekizin şu kısmı oranı. Ben buraya A diyeyim. sekizin A'ya oranı. Oran dört bölü beş geliyor. Bakın iki katına çıkmış. iki katına çıkacağına göre A dediğimiz yer on gelecektir. T'den C'ye on dört birim olduğu için, T F de on birim olduğu için X'e dört birim kalacak. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır.